Akıyoruz ha.
Akıyorum.
Twitter'da akıyoruz.
Bir dakika. Asya ne yapıyorsun?
Ne yaptım?
Bir tane yeter. Ne yapıyorsun? Niye içiyorsun bunu?
Sana mı soracağım ya?
Ya bana sor demiyorum. Yanlış içeceği içiyorsun zaten. Yardımcı olmaya çalışıyorum sana.
Yanlış içmiyorum. Yanlış içsem sarhoş olurum. Benim o konuda eşiğim çok düşük. Yarım bardak içsem sarhoş.
Öyle mi?
<laughs>
Sarhoşsun sen zaten şu an.
Bana bak. Şimdi seni Bahri Bey'e gider şikayet ederim. Derim ki bana mansplaining yapıyor derim.
Saçmalama. Bir şey yapmıyorum ben. Otur şuraya.
Sen bana karışamazsın. Bana kimse karışamaz. Ne sen, ne abim. Hiç kimse Ne o yüzüğü taktım diye ne oldu? Ne oldu? He?
Tamam bir şey karışmıyorum Asya. Burada oturuyorum sadece, tamam mı? Karışmıyorum, sustum. Hadi.
<laughs> Tolga Tuna. Genç kızların sevgilisi. Dizilerin aranan yıldızı. Yakışıklı. Uzun boylu. Ela gözlü. Sempatik. Atletik. Çapkın. Pis çapkın. <laughs> Pis çapkın.
Asya yapma. Asya yapma Asya.
<laughs> Ben sana ne diyorum peki?
Hadi. Ne diyorsun?
Pis sarı. Pis sarı diyorum. Pis sarı. İtirazın mı var Tolga Tuna? Ha?
Yok hiç itirazım yok. Hiç rahatsız olmuyorum. Ben böyle lakaplara takılmam zaten. Ne istiyorsan onu da.
Nasıl düştün ama abucuma?
Ne?
<laughs>
Anlamadım.
Ay şaka yapıyorum ya, bu da bembeyaz oldu.
Ha.
Aynısını alalım mı? Bir tanesi rahatlayacağım. Vallahi rahatlayacağım.
Güzel kızım. Yarın sonuçlar nasıl olur sence?
Yani ben bölümü çok beğendim. Bence iyi olur.
Niye somurtuyorsun sen kızım? Ha?
Somurtmuyorum ya, ben öyle dalmışım biraz.
Bana bak. Sen yoksa Tolga'dan mı hoşlanıyorsun ha?
Kim ben? Tolga'dan hoşlanmak. Aa, saçmalama baba.
Ya ne bileyim kızım, sen istedin ikisi birlikte dizide oynasınlar diye. Şimdi birlikte çıkmaya başlayınca bakıyorum böyle senin enerjin düştü biraz sanki ha.
Aa yok artık ya. Hayır, sana öyle gelmiş. Yani Tolga Tuna ile benim ne işim olabilir?
Ha.
Bizim aramızda bir şey olabilir mi? Aşk olsun.
Çok güzel ya. İşte benim aradığım cevap bu zaten. Harikasın bak, sen çok güzel bir iş çıkardın.
Hı.
Bunun devamını bekliyorum senden. Bir iki seneye kalmaz sen zaten beni emekli edersin ha. Ha? Bu güzel kızım benim.
<laughs>
Asya, Asya. Hayır Asya yeter hadi. Tamam yeter.
Hadi dans edelim. Hadi gel dans edelim.
Tamam yok ettik dans.
Hadi.
Asya'cığım hadi lütfen otur şuraya.
Aklıma bir tane fikir geldi bak.
Neymiş?
Bu evlilik bitsin diye senin fotoğraflarını yayacağız ya. Senin fotoğraf yayacaktık ya. Ben diyorum ki benim fotoğraflarımı yayalım. Şuradan ben birini bulayım şimdi gideyim bir sarılayım. Bir sarılayım.
Saçma Asya, Asya saçmalama Asya. Öyle bir şey olmayacak. Suçlu ben olacağım sen değil. Öyle konuş.
Buldum.
Söyle.
Selçuk.
Ha evet Selçuk.
Selçuk'a ben şimdi diyeyim ki Selçuk gel biz bir dans edelim diyeyim. Sen de bizim fotoğraflarımızı çek. Selçuk!
Ya Asya'cığım canım bak.
Selçuk! Zaten bak anlam. Zaten asılsız haberlerimiz de çıktı. Herkes inanır. Hiçbir problem olmaz.
Tamam Asya.
Değil mi?
Bak seninle bir anlaşma yaptık. Bu anlaşmayı şu an bozamazsın tamam mı? Bak şu an doğru düşünemiyorsun. Yarın kalktığın zaman bana kızacaksın. Sen değil ben suçlu olacağım. Ben yakalanacağım tamam mı? Benim karakterime daha uygun bu. Bak dizi gibi düşün. Asya böyle bir şey yapmaz, Tolga yapar. Bu kadar.
Sen beni mi kıskandın? Ha?
Kıskanmak.
Hı hı.
Seni.
Ne oldu? Selçuk'la dans edeceğim falan diye mi kıskandın? Sen beni kıskandın. Bağırayım mı Selçuk diye? Selçuk!
Asya'cığım.
<laughs> Selçuk!
Asya, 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 Asya.
Gelsene! Gelsene!
Bak kıskanmıyorum diyorum sana. Tamam mı? Bak yarın bitecek bu oyun canım benim. Ha? Hadi ben seni evine bırakayım gel. Hadi canım.
Hayır eve gitmek istemiyorum.
Ne oldu? Ne oldu?
Ay başım döndü, dur bir dakika. Niye böyle oldu be?
Allah Allah niye acaba ya?
Tolga beni eve götürelim ne olur.
Tamam hadi sen şöyle otur. Ben bir Nazlı'yı alıp geleyim.
Hayır Nazlı'yı alma, Nazlı gelmesin, biz gidelim, biz gidelim. Sen bu evlilik oyunu bitene kadar benim sevgilimsin.
Aha.
Ona göre davranacaksın.
Tamam canım tamam. Evet öyle yapıyorum zaten hadi. Hadi gel. Ha içinden bir şeytan çıktı inanamıyorum şu an ya canavar gibisin.